Merhabalar arkadaşlar. Şimdi ne dedik size? Diğer, yani bu 5. videomuzda yine ellerin açık olan 5 parmağın kullanıldığı diğer ikinci videomuz. Demek ki hala bunun o kadar çok yerde kullanılıyormuş ki hareketlerimiz bu sebepten çok fazla. Evet, en son olmaz demiştik. Mesela dolu kelimesi değil mi? Dolu, dolu, dolu. Ama bunu iki kez yaparsam tamam yerine geçer. Tamam, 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 tamam yerine geçer ama doludur. Bu kelimesi aslında hani burama kadar geldi dolu anlamında ya. Bazen de mesela burama kadar geldi artık yeter. Yani yüzüm kızardı veya işte tüm sinirim tepeme çıktı, burama geldi gibi bir jargon içerisinde de bu kullanılabilir. <clears throat> Devam edelim. Ciddi, ciddi aynı zamanda dürüst yerine de kullanılır. Ciddi ve dürüst yerine kullanılır bu arkadaşlar. Mesela, mesela, mesela gibi bunu gösterebilirim. Sorularımızda zaten ne var mesela? Ne, ne, mimik mutlaka olacak. Ne, nasıl, nasıl, nasıl hareketi de var ama nasıl, nasıl gibi kullanacağım bu hareketlerimi sorularda. Gitmek, değil mi? Gitmek, gelmek, yine beş parmağımın kullandığı hareketler, gitmek. Bunları zaten zamanlarla olan eklerini sizler morfoloji eğitiminde sizlere sunacağım yine arkadaşlar. Şimdi mesela bir jargon kelimesi var değil mi? Görmemişim, gözümden kaçmış, yanlış anlamışım şeklinde yine bir jargon kelimesi. Bu gözümden kaçmış ve yanlış anlamışım anlamında bu jargonda da yine beş parmağımızı kullanıyoruz. Başka değil, değil, değil kelimesi değil mi? Değil. Olumsuzlukta mutlaka başımı veriyorum. Peki şimdi bu pençeyi biraz aşağı indirirsem, böyle yaparsam beş parmağımla sergi yerine geçer. Atatürk'ü gösterip böyle yaparsam böyle yine, böyle yaparsam Anıtkabir olur. Kaynama hareketinden sonra ben eğer bir şu hareket, yani gelip şöyle bir hareket yaparsam kalorifer olur. Veya arkadaşlar böyle yapıp yaptığımda soba hareketi de olabilir. Normalde sobada kaynama boru vardır ama soba hareketi içerisinde de bu kullanılır. Başka masa, düzlem için kullanabiliriz bunu. Değil mi arkadaşlar? Burada bakayım aklımdaki şey var mı? Yok. Tamam. Sonra bitti. Bitmek kelimesi için bitti. Bitmek kelimesi için kullanılır. İnşallah kelimesi için yine beş parmağım inşallah diye kullanırız. Diğer inşallahlar var zaten ama inşallah diye de kullanabilirim. Yine beş parmağım kulak arkasına getirdiğimde implant demektir. İmplant. Değil mi? İmplant demektir. Koklear implant da kullanılır. Sonra bacağıma vurduğumda bacanak olur. Değil mi arkadaşlar?
Yine bir jargonda vah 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 diye diyebilirim beş parmağımı kullanarak. Bunu direkt vurduğumda kayıt yerine de geçer. Kimi zaman böyle araya aldığımda, böyle aralara aldığımda kütüphane yerine de geçer. Tek koyduğumda da, tek böyle koyduğumda da dosya, evrak, ders kelimesi yerine de geçer. Değil mi? Dosya, evrak, ders kelimesi yerine de böyle kullanabiliyoruz zaten. Kimi zaman da kayıt, mesela hasta kayıt gibi de bu hareketi görebilirsiniz. Devam ettim. Vurdum alttan düğün hareketi için kullanırım. Bir de nedir? Yine dudaklardan alır. Maraş, Kahramanmaraş kelimesi için kullanabilirim. Tek yaptığımda yardım kelimesi için kullanabilirim. Sonra elimin üstünü sıvazladığımda veya tersten sıvazladığını sürdüğümde krem, değil mi? Losyon yerine bunu kullanabilirim. Sonra yine o kelimeler içerisinde yavaş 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 yapıyorum. Ama biraz kıvırırsam neydi? Kedi kelimesi anlamına geliyordu, değil mi arkadaşlar? Ondan sonra ne varmış başka? Evet, kuş kelimesi yine beş parmak. Birleştiğinde melek kelimesi. Parmakları oynattığımda kelebek kelimesi. Sonra mesela cadde, sokak, sınır, hudut, kenar hepsi için bunu kullanabilirim. Ama cadde için aslında şu kullanılır. Cadde veya cadde. Cadde veya cadde. Bu genelde sokakta kullanılır. Cadde veya cadde. Bakın yine beş parmağımı kullanıyorum. Devam edelim. Sevmek dedik. Sevgili yar dedik kalbin üzerinde. Ön tarafta ne yaptık? Ameliyat, cerrahi müdahale dedik. Değil mi arkadaşlar? Sonra parayı gösteririz, bereket yaparız. Parayı biriktiririz, biriktirmek yapabiliriz. Ellerimizle büyütmek yapabiliriz. Bazen büyütmek tekel üzerinden de yapılır. Ondan sonra birisine bir jargon olarak oh canıma değsin hareketinde yapabiliriz, değil mi? Bu kıyafet anlamında, hani giymek, giysi anlamında da, giymek, giysi anlamında da kullanılır. Doymak, tok kelimesi için kullandığımız gibi aynı zamanda şehir eklersek de Bursa kelimesi. Avucumun içini yukarı gösterirsem aç, acıkmak kelimesi, kimi zaman da ekmek kelimesidir. Hizmetli, hademe, kapıcı kelimeler için de bu kullanılır. Ama hizmet kelimesi için kolda gösterilir. Hizmet kelimesi. Evet arkadaşlar. Başka normalde balkon gösterilir ama balkon kelimesini de görebilirsiniz. Balkon. Evet. Yukarıdan işte neyi? Sabır. Sabır kelimesini de görebilirsiniz. Beş parmağımız her yerde. Çift koyduğum zaman kaleci kelimesidir. Kaleci, kaleci. Evet, kaleci kelimesidir. Ondan sonra Şimdi yönetici diye, yönetici diye geçer. Bazen de şimdi yönetici, yönetici diye en baştaki kişiyi gösteren şekilde de yönetici olarak da görebilirsiniz. Ama aşağıdan yukarıya aldığımda yönetici, yukarıdan aşağıya aldığımda yönetim, yönetim kelimesidir. Bazen ise saray, yukarı doğru saray veya saray kelimesi olarak da bu hareketleri görebiliriz. Zaten rakamlara hiç değinmiyorum. 5, 50 veya 50, 500, 5000 bunların hepsini görebilirsiniz zaten, biliyorsunuz arkadaşlar. Devam ettim. Mesela çıkmak, dışarıya çıkmak kelimesi için bunu kullanabilirim. Önce, sonra veya önce, sonra kelimesini görür müyüm? Görürüm arkadaşlar. Karışmak, karıştırmak için kullanabilir miyim? Yani aklım karıştı da kullanabilirim. Ortalık karışmış anlamında da kullanabilir miyim? Kullanırım beş parmağımı. Masaj veya masör kelimesi için kullanabilir miyim? Kullanırım. Kurban kelimesi için kullanabilir miyim veya et kelimesi için kullanırım. Kurban kesmekte de kullanırım bu hareketi. Başka saldırı, saldırı veya darbe, saldırı darbe için kullanır mıyım? Kullanırım. Burama vurduğumda bir işi baltalanması, ben bana doğru ama bir işimi baltaladılar gibi kullanabilir miyim? Kullanabilirim. Balta kelimesi için kullanabilir miyim? Kullanırım. Peki başka avukat, Aksaray kelimesi için mutlaka şehri ekleyin. Avukat Aksaray için kullanabilirim. Hakim için kullanabilirim. Hakim. Sonra engel, engel kelimesi veya engelli kelimesi. Engel veya engelli kelimesi için kullanabilirim. Eşit kelimesi veya eşit, eşit, eşit kelimesi için kullanabilirim. Kafaların uyuşması için kullanabilirim. Uymak, uyuşmak, anlaşmak olarak kullanabilirim. Bakın hep beş parmak. Değil mi? Ondan sonra başka ne notlarında gelmiş? Karşıya, karşıda kelimesi için kullanabilirim. Sonra bir şeyin yaklaşması olarak, yaklaşan anlamında kullanabilirim. Yarım sağırlar için kullanabilirim. Katların gösterilmesi olarak kullanabilirim. Sonra siyah kara kelimesi için, hissetmek kelimesi için, hissetmek. Ardından komik kelimesi için kullan. Bakın beş parmağım o kadar çok şey var ki zaten bu kadar çok kelime verdiğim için kimi çok arkadaşım mutlu olacak ama belki bazı rahatsız olacak. Önemli değil arkadaşlar. Evet, bunları ezberleyin, çalışın. Sağır dostlarımıza olabildiğince yardım edelim. Komik, komik kelimesi arkadaşlar. Halk, toplum, millet kelimesi.
Seviye, seviye, seviye kelimesi veya bazen seviye üstü veya ne yapıyoruz? Allahu Teala diyebiliyoruz. Bölme kelimesi, bölme hareketi, bölme bazen de sponsor, sponsor için de kullanılır bu hareket. Başka neyim varmış? Karate, karate kelimesi içinde vardı. Notlarımı almışım. Cam, daha doğrusu şöyle yapalım. Cam, cam, cam kelimesini açtığımda pencere de olur. Ayna, aynayı bazen hem sallayarak hem sallamayarak iki şekilde de görebiliriz. Tokat, tokat atma içinde görürsünüz. Tokat şehri içinde görebilirsiniz değil mi? Bu aynı zamanda beş parmağım neydi? Şehir, il, memleket hareketiydi değil mi arkadaşlar? Peki buraya aldığımda neydi arkadaşlar? Vatan, vatan değil mi? Buna kişi eklersem vatandaş olurdu değil mi? Bunu eti kesip böyle parçalarsam kasap olur mu kasap? Çok da güzel olur arkadaşlar. Devam. Nefret kelimesi. Nefret, nefret. Bazen de kinli nefret yerine geçer. Öksürmek için kullanırım. Esnemek için kullanırım. Okul için kullanırım. Okumak için kullanırım. Değil mi? Sonra Yozgat için kullanırım. Yozgat. Bir de adres, adres için kullanırım beş parmağımı. Heyecan veya heyecan için kullanırım. Değil mi arkadaşlar? Sonra boş ver. Boş ver kelimesi için de kullanırım. Tuhaf. Tuhaf için de kullanırım. Tuhaf. Tuhaf kelimesi için de kullanırım. Haber kelimesi için de kullanırım. Aşağı aldığımda çorba kelimesi için de kullanırım. Bozuk kelimesi, bozuk için de kullanabilirim. Değil mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu 4 ve 5. videolarımız olabildiğince zengin arkadaşlar. Şimdi 6. videomuzu bekleyin arkadaşlar sonrasında.